Fatih Hoca ile matematik ve mühendislik derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde güzel bir soruyla karşınızdayım. Mühendisler açısından çok faydalı olacağını düşündüğüm bir soru. Tabi matematikle haşır neşirseniz, matematiğe ihtiyacınız varsa matematikçileri de ilgilendiriyor ama mühendisler bu alanda çok fazla işlemler yaptıklarından dolayı mühendislere çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi küp kök, karekök i. Bunu biz tek kök içinde yazmak istersek biliyorsunuz burada 2 vardır. Bunları tek kök içinde yazdığımızda 3 ile 2'yi çarparız. O da nedir? 6. dereceden kök i şeklinde yazarız. Şimdi burada Euler özdeşliğimiz var. Hatırlarsanız Euler özdeşliği ne derdi? E üzeri i teta eşittir cos teta artı i sin teta olduğunu bize söyler. Bunun da ispatını Taylor serisinden görebilirsiniz. Yani e üzeri i teta'nın Taylor serisi, cos teta ve i sin teta'nın Taylor serilerini açtığınızda bunun ispatını buradan anlayabilirsiniz. Şimdi i sayısını ben bu şekilde yazabilir miyim? I eşittir kosinüs 90 derece artı i sinüs 90 derece şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Nereden yazarım? Çünkü kosinüs 90 0, i sinüs 90 1'dir. Burası 0 olur gider. I çarpı 1 i gelir. Yani sonuçta i'ye eşit olur. Euler özdeşliği gereği kosinüs 90 artı i sinüs 90 e üzeri i 90 şeklinde yazabilir miyiz? Yazabilir. Çünkü Euler özdeşliği bize bunu söylüyor. Burada şunu yapabilir miyiz? 90 dereceyi 360 derece arttırırsam, yani 90 artı 360 o da eşittir 450 derece desem bir değişiklik olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü kosinüs 450 derece de 0. Aynı şekilde sinüs 450 derece de 1. Yani dolayısıyla 360 ve katları şeklinde yazabilirim. Yani 90 artı 360, 90 artı 720. Yani yazmamda bir sorun olmaz. Gene aynı i değerini bulurum. Yani ben bunu e üzeri i 90 derece eşittir e üzeri i 90 derece artı 360'ın katları şeklinde de yazsam gene aynı sonucu verir. K eşittir 0, 1, 2 sonsuza kadar değerler için bu eşitliği verir arkadaşlar. Eşitlik bozulmaz. Şimdi ne demiştik? 6. dereceden kök i, i gördüğüm yere bulduğum şu ifadeyi yazarsam E üzeri i 90 artı 360 derece k çarpı k katı şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. İ gördüğüm yere bunu yazarım. Çünkü i'nin değerini o şekilde bulmuştuk. Bu da eşittir arkadaşlar. Üslü ifadeye nasıl döndürüyorduk? Şu 6. dereceden kök şu üslü ifadenin altına gelebiliyordu. Yani her iki tarafın 1 bölü 6. kuvvetini alırsanız gene aynı sonucu bulacaksınız arkadaşlar. Yani bu eşitlikler aslında köklü ifadeler. Yani buraları biliyor olmamız gerekiyor. Bunu da e üzeri i 90 derece artı 360 derecenin k katı bölü 6 şeklinde yazdım. Bölersem 6'ya o da eşittir. 90'ı 6'ya bölersek 15 derece, 360'ı 6'ya bölersek 60 derece çarpı k. K da 0, 1, 2 sonsuza kadar gidiyor demiştik. Şimdi arkadaşlar bu K'nın değerlerine göre ben sonuçları bulmaya çalışacağım. Şu yeni bir sayfada K'nın değerlerine göre, yani K eşittir 0 için ne gelecek? Ona buluruz. K eşittir 1 için onu buluruz. Şimdi K eşittir 0 yazarsam K gördüğüm yere E üzeri I 15 derece olur. Burası gider çünkü. O da Euler özdeşliği gereği kosinüs 15 derece artı I sinüs 15 derece. Bunu da hesap makinesine çözdüğümüzde 0.9659 artı I 0.2588 gelir. K eşittir 1 için çözersek K gördüğüm yere 1 yazarsam 60 çarpı 1 60, 15 daha 75. Yani E üzeri 75 derece olur. Şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Burası 75 derece olacak. Bunu da gene Euler özdeşliğine göre açarsak kosinüs 75 derece artı i sinüs 75 derece olur. Bunu da hesap makinesine çözdüğünüzde 0.2588 artı i 0.9659. Şimdi arkadaşlar burada bir nevi simetriklik gelmesi gerekiyor. Bakın dikkat ederseniz 96.59, 96.59, 25.88, 25.88. Yani doğru yolda gidiyoruz. Yani farklı bir ifadeler bulsaydım bunlardan farklı. Ha, olabilir miydi? Olabilirdi ama sonraki çözümlerde gene bir simetriklik gelecekti. Yani burada gelmese de sonraki sorularda yani k eşittir 2 için veya 3 için gelecekti mutlaka. Dolayısıyla bir hatamız yok gibi duruyor. Şimdi k eşittir 2 için dersek k gördüğüm yere 2 yazarsam 60 çarpı 2 120, 15 daha 135. Yani e üzeri 135 derece. Onu da kosinüs 135 artı i sinüs 135. Onu da çözersek eksi 0.7071 artı i 0.7071 geldi.
Böyle bir sonuç bulduk. K eşittir 3 için yaparsak 180, 15 daha 195, kosinüs 195, i sinüs 195, o da neye geldi? Eksi 0.9659, eksi 0.2588. Bakın bir simetriklik geliyor gene. Yani dikkat ederseniz bir simetriklik daha geliyor. Şimdi k eşittir 4 için çözersek 240 255 yapıyor. O da ne gelecektir? Eksi 2588 eksi 0.96 i şeklinde geldi. Simetriklik gene geldi. K eşittir 5 için e üzeri 315 kosinüs 315 i sinüs 315, bakın 0.7071 artı eksi 0.7071. Bakın burada da bir simetriklik var. Burada da bir simetriklik var arkadaşlar. Şimdi k eşittir 6 için demiyorum. Çünkü 6 dersem ne olacak? 360 artı 15 375. Yani aslında K 300 e üzeri 375 ile e üzeri 15 aynı şey arkadaşlar. Niye? Çünkü tekrar başa dönüyor. Başa sarıyor. Dolayısıyla 5 şimdi dereceden, yani en fazla k eşittir 5'e kadar gidebileceğimizi biliyordum. Bunu nereden biliyorum arkadaşlar? Çünkü burada 6 olduğu için en fazla 6 tane kök bulabiliriz. Farklı 6 tane kök bulunur. Yani 7.si olmaz. Çünkü tekrar k eşittir 6 için derseniz şu ifadeyi k eşittir 0 için bulduğumuz ifadeyi bulursunuz. 7 deseniz k eşittir 1 için şu ifadeyi bulursunuz. Dolayısıyla ben bu ifadeleri buldum. Bunu da bir koordinat eksenlerinde göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki burası bizim reel eksenimiz, burası da imajiner eksenimiz. Şimdi k eşittir 0 için, bu k eşittir 0 için arkadaşlar. Şu k eşittir 1 için, k eşittir 2, k eşittir 3, k eşittir 4, k eşittir 5 için bu noktaları buluyoruz. K eşittir 6 desek tekrar buraya döneceğiz. Tekrar buraya döneceğiz. Dikkat ederseniz simetrik geliyor. Yani k eşittir 0 ile k eşittir 3 birbirine negatif yönde simetrik oluyor arkadaşlar. Şimdi 0.9659 artı i sinüs 25.88. Bakın şurayı iz düşümlerini alırsanız şu mesafe 0.9659, şu mesafe de 0.2588. Şuna gelirseniz bakın şu aradaki mesafe 0.2588, şu uzunluğumuz arkadaşlar 0.9659. Yani dikkat ederseniz böyle bir simetriklik geliyor arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.